Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar, ilkbahar kendisini iyiden iyiye hissettirmeye başladı. Havalar ve toprak ısınmaya başladı. Bu da tohumların çimlenmeye, filizlenmeye başladığı günlerdir arkadaşlar. Ama bugünlerde aynı soruyu sıkça alıyorum. Ektiğimiz tohumlar çimlenmiyor gibi soruları çok defalar takipçilerim soruyor. Şimdi bugün tohumlar neden çimlenir ya da neden çimlenmez onu anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar, tohumların çimlenmesi konusunda en önemli husus tohumun seçimidir. Yani sizin seçtiğiniz tohumun kalitesi gerçekten önemlidir. Eğer sizin aldığınız tohum hibrit bir sebzeden, hibrit bir meyveden alınmışsa o tohumun çimlenmeme ihtimali çok yüksektir arkadaşlar. O hibrit meyvenin görüntüsü, şekli, tadı, aroması çok güzeldir. Evet, bundan bir tohumluk alabilirim hissi uyandırır. Ama onun hibrit olduğunu görüntüsünden anlamazsınız. Tohumunuzu alırsınız, uygun zamanı bekler, ekersiniz ama tohum çimlenmez. İşte burada tohumun kalitesi, tohumun seçimi öne çıkar. Güvendiğiniz yerden, tanıdığınız yerden ya da sizin kendi yetiştirdiğiniz bitkilerden tohumları temin etmelisiniz arkadaşlar. Birinci husus bu, tohum seçimi. İkinci hususa geldiğimiz zaman arkadaşlar, tohum ekiminin zamanı. Zamanlama çok önemlidir arkadaşlar. Erken tohum ekimlerinde toprak yeteri kadar ısınmadığı için tohumun çimlenmesi gecikir. Eğer tohumunuz kaliteli değilse erken ekildiği zaman o tohum kalitesinden dolayı çimlenme hiç gerçekleşmeyebiliyor arkadaşlar. Bir de geç ekim var. Bu geç ekimde de toprak gereğinden fazla ısınır, hava gereğinden fazla ısınır ve toprak sıcaklığı bitki tohumunun istediğinin üzerinde olduğu için tohumdaki çimlenme enziminin yapısı bozulur. Bu sıcaklık bu enzimin yapısını bozduğu için tohum hiçbir şekilde çimlenmez arkadaşlar. Bu geç ekimler çok daha tehlikelidir. Erken ekimlerde bir nebze şansınız var diyebilirim ama geç ekimlerde maalesef şansınız tamamen azalır. Tohumların çimlenmesindeki üçüncü etkenimiz de tohum ekiminin derinliği arkadaşlar. Küçük tohumlu bitkilerin tohumları tohum eninin 2 katı yüksekliğinde bir derinliğe ekilir. Büyük tohumlu bitkilerin tohumları da tohum eninin 4 katı yükseklikte bir derinliğe ekilir. Bu derinlikten fazla bir derinliğe tohumlar gönderildiği zaman tohum o yükseklikten dolayı çimlenemez. Bu söylediğim derinliklerden daha fazla derine ekilen tohumların çimlenme ihtimali çok düşüktür arkadaşlar. Ve tohum bu derinliği yarıp çıkmakta zorlanacağı için çimlenme gerçekleşmez. Evet arkadaşlar, tohumların çimlenmesi için gerekli olan şartları sıraladım. Bu şartların sağlanmasından sonra tohum çimlense bile işlem tamamlanmıyor arkadaşlar. O fidenin gelişim süreci de çok önemlidir. Eğer fidenin istediği sıcaklığı, istediği nemi, istediği ışığı ayarlamazsanız fide iyi gelişmeyecektir. Örneğin az ışık alan ortamda fideleri gelişmeye bırakırsanız fide ışık arayışına girecek, ince, zayıf ve çelimsiz bir gövde yapacaktır ki bu fidelerimizin başına en çok gelen sorundur arkadaşlar. İkincisi de fidelerimizin istediği sıcaklığı oluşturmamız arkadaşlar. Yine fidelerinizin ihtiyaç duyduğu sıcaklığı sağlamazsanız fideler üşüyecektir ve gelişemeyecektir arkadaşlar. Bu sebeple de yeni çimlenmiş, büyümemiş küçük küçük fideler ve fidelerde ölüm oranının artışını gözlemleyeceksiniz. Bu hususlara dikkat edildiğinde fideleriniz sağlıklı bir şekilde büyüyecek. Fidelerin gelişimi için üçüncü unsur da sulama dedik arkadaşlar. Fidelerimizi kesinlikle çok fazla sulamayacağız. Fidelerimizi çok fazla suladığımızda bir, köklerine zarar verebiliyoruz. İkincisi hızlı bir büyüme, ince ve zayıf bir gövde oluşumuna sebep oluyoruz. Bu sebeple ışık, ısı ve nem dengesini ayarladığımızda gerçekten güzel görünümlü, kaliteli, sağlam fideler yetiştirmiş oluruz. Ve bu fideleri bahçemize aktardığımızda gerçekten güzel bir sezonu yaşamış oluruz arkadaşlar. Şimdi benim bahçemde hazırladığım fidelikteki fidelerin durumunu yakından bir gözlemleyelim ve kapanışı yapalım arkadaşlar. Fidelik alana geldim. Fidelerimin üzerini şu şekilde hazırladığım bir naylon tabakayla kapatıyorum. Ve böylece sera ortamı oluşturup fidelerin daha güzel çimlenmesini ve daha güzel gelişmesini sağlıyorum. Havalar ısınmaya başladığı için gündüzleri çok sıcak oluyor ve gereğinden fazla ısı oluştuğu için gündüzleri sera ortamını açıyorum, geceleri kapatıyorum. Arkadaşlar tohum ekiminde toprak seçimine değinmedim. Toprak seçimi de önemlidir arkadaşlar. Bahçe toprağında bol miktarda yabani otların tohumları vardır. Bu sebeple perlit, vermikülit, kokopit ve torf ağırlıklı bir ortam hazırlarsanız bu ortamlarda yabancı ot tohumu ya yoktur ya da çok azdır. Bu da sizin çimlenecek olan tohumlarınızın yabancı otlarla mücadeleye girmemesine sebep olur ve başlarken bir adım önde başlar. Ama işleme bahçe toprağıyla başlarsanız yabani tohumlar sizin tohumlarınızdan önce çimlenir ve sizin tohumlarınızın besleneceği alana ortak olur. Bu da sizin tohumlarınızın kaliteli bir şekilde çimlenmesini ve gelişmesini engeller. Ben her ne kadar uygun bir toprak hazırlasam da gördüğünüz gibi şurada yabani bir ot çıkışı var. Bu yabani ot çıkışını mutlaka erkenden tespit edip temizlememiz lazım arkadaşlar. Bitkilerimize kesinlikle bir ortak oluşturmamamız gerekir. Ve bu şekilde günlük takip edeceğiz. Asla su isteği oluşmadan sulamayacağız. Bakın şuradaki bölüm nemli ama şuradaki bölüm nemini kaybetmiş. Gördüğünüz gibi yapraklarında hafifçe kapatmaya başlamış. Yani su isteğini belirtiyor. Sularken bütün alanı sulamayacağız. Sadece su isteyen noktalara azar azar su vereceğiz arkadaşlar. Ve dediğim gibi yabani ot mücadelesinde ihmal etmeyeceğiz arkadaşlar.
Böylece fidelerimizi daha güzel geliştirmiş oluruz. Bakın arkadaşlar, öncül çenek yapraklarından sonra birinci yaprağını çıkarttılar. Bu yaprakların sayısı 4'ü 5'i bulmadan kesinlikle gübrelemeye yeltenmeyin arkadaşlar. Çünkü daha yapraklarını çıkartmadan gübreyle buluşan kökler hızlı bir gövde yapar. İnce uzun bir gövde istemediğimiz zayıf bir gövdedir. Bu sebeple gübreleme işini en az 4-5 yaprak oluncaya kadar erteliyoruz. Ve mümkünse bahçeye aktarırken de solucan gübresi kullanarak toprakla buluşturursak bitkilerimiz çok daha iyi gelişecektir. Ve bir paylaşımın daha sonuna geldik arkadaşlar. Anlattığım kurallar çerçevesinde sizler de tohum ekimi, fide geliştirmesi yaparsanız bahçenize aktardığınızda kendi çimlendirdiğiniz tohumların, kendi yetiştirdiğiniz fidelerin meyvelerini tüketme zevkini yaşarsınız ve bu hazzı hiçbir şeye değişmezsiniz. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.